Çocuklar, milyonlarca yıl öncesinin sırlarını keşfediyoruz. Bu dev canlıları kim yaratmış olabilir? Ne kadar da büyük ve güçlüler. O zamanlar gökyüzü ve denizler de böyle muhteşem misafirlerle doluydu. Peki bu kadar güçlü varlıklara ne oldu? Neden bir anda yok oldular? Bir vinç gibi dinozorun iskeleti de ne kadar çok parçadan oluşuyor. Vinçin bir ustası varsa, ondan çok daha sanatlı olan dinozorun ustası kim olabilir? Kemik parçaları tesadüfen birleşip koşan, gören bir dinozor olabilir mi? Aklı ve ilmi olmayan toprak, su, güneş böyle sanatlı bir canlıyı tasarlayabilir mi? T-Rex'i yaratan, onun yiyeceğini de, suyunu da, dünyasını da yaratandır. Her şey birbiriyle ne kadar uyumlu. Demek ki hepsinin sanatçısı bir. Belki de o devler bizlere ve sevimli dostlarımıza yer açmak için gittiler. Bu fosiller, yaratıcımızın gücünü anlatan sessiz mektuplar gibidir. Onların büyüklüğü Allah'ın azametini, çeşitliliği ise sanatını gösteriyor. Sübhanallah! En güçlü varlık bile onun emriyle yok olur. Her şeyin sahibi Allah'tır. Bize aklımızla bu dersleri anlamayı nasip eden Allah'a şükürler olsun. Elhamdülillah. Onlar ne kadar büyükse, onları yaratan onlardan sonsuz kat daha büyüktür. Allah'ın sanatını okumak ne kadar heyecan verici. Merak etmeye ve öğrenmeye devam etmeliyiz.